Değiliz biliyorsun. Ben bir evlilik yaptım. Boşandım bu arada. otuz dokuz yaşındayım. Ya şöyle söylemek istiyorum.
Baş,
Ee, ben ne konuşursak ne yaşarsak yaşayalım aramızda kalsın istiyorum.
anladım. Ya e, hani ya ille ki bir özel şeyler zaten e, kime söyleyeceksin ki? Çünkü seninle yaşanan kişiler bilir bunu. Yani farklı, farklı kişiler bilmemesi lazım.
Evet evet canım.
Çünkü özeline giriyor. Doğru mu?
Aynen canım, bu konuda çok haklısın. Sana katılıyorum gerçekten.
Ha mesela hani ben Azer Bülbül'ün yanında çalıştım. Benim bebeliğim yani çocukluğum Azer Bülbül'ün yanında geçti.
Aa gerçekten mi? Azer Bülbül'ü çok seviyorum ben.
Evet gerçekten diyorum yani ölmeden önce yanındaydım. Aşağı yukarı sekiz dokuz sene çalıştım yanında. Hem şoförlüğünü yaptım hem abi kardeş gibiydik.
Ay ne güzel ne güzel ne güzel. Çok mutlu oldum şu anda. Heyecanlandım biliyor musun?
Sağ olun, teşekkürler. İşte hani oradan geldim. Biraderlerin a- abimgilin yanına takıldım işte.
Azer Bülbül'ün en büyük hayranlarındanım söyleyeyim sana.
Ya gerçekten sevilecek, dinlenilecek kişiydi. Yani onun gibi bir insan ya yani dünyaya gelmez desem yeridir.
Ama senin sesin de güzel bu arada biliyor musun? Bu sesin senin sesin de çok güzel biliyor musun?
Sağ olun, teşekkürler canım. O senin güzelliğin.
Ama cidden yok, sen de bir şeyler kapmışsındır. Biraz böyle yanık bir ses tonun var. Azer Bülbül şarkılarından bana böyle bir on saniye bir mırıldanır mısın? Bira içiyorum da. Hani kötü söylesem bile önemli değil. Yeter ki o güzel ses tonundan benim için yap.
Bak gerçekten bak annemgil babamgil var ya hani ya müsait değilim.
Hadi on saniye kırma, ufak böyle ses ses.
<clears throat>
Şey var ya, bir şey söyler misin? Bu gece, bu gece kapına falan diyor ya.
Yo o şarkısını
Tam herhangi bir şarkısını söyle o zaman.
tamam. İlk fırsatta sana gelmek istedim. Gelip kollarında ölmek istedim. Olmadı bir tanem, sensiz olmadı. Sensiz yaşamayı başaramadım.
Çok güzel söylüyorsun. Gerçekten bu kadar beklemiyordum.
Sağ ol, teşekkürler canım.
Şey biliyor musun? Ey dokunmayın çok fenayım. Onu söyler misin?
Bu şarkısını bilmiyorum ki.
Başka hangi şarkıyı biliyorsun?
<clears throat> Hangi şarkısı? Ee, fırsatta sana. Ee, üzülmedim ki bilmiyorum.
Ay çok güzel, o da söyleyebilirsin.
Hmm, Ha. Tamam. Ee, o şarkı değil miydi daha yeni ki söylediğim?
E, fark etmez yani şeyi söyleyebilirsin. Yani normal söyleyeyim sana, nasıl söyleyeyim, herhangi bir şarkısını söyle. Yeter ki dinlemek istiyorum. Çok güzel söyledin, beni çok etkiledin.
Sağ ol canım. Ee, dur bakayım. Bak hele. Ee, yani ne diyeyim sana, çoğu şarkıyı bilirim. İnancın olsun aklıma şarkı gelmiyor desem.
Aynısını söyle o zaman, çok güzel geldi. Kaderimdir dedim, üzülmedim ki. Onu söyle.
Dur bir saniye.
Bununla ayarlarıyla oynayacağım. Bekleyin. Yeni bir şey deniyorum.
<clears throat> Başka şarkı söyleyeyim mi?
Olur, fark etmez. Ne bir şey söyle de duyayım senden.
Tamam. Gözü yolda beni bekler. Her gün ağlar acı çeker. Mapushaneden mektup bekler. Çilesi bitmez garip anamın. Mapushaneden mektup bekler. Çilesi bitmez garip anamın. Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, koklayayım telini. Kara toprak almadan, kara toprak sarmadan son kez göreyim seni.
Çok güzel söyledin ya.
Bağıramıyorum ki, bağırsa yanında söylemiş olsam var ya.
Şu an çok duygulandım biliyor musun gerçekten.
Yok söyleyemiyorum canım. Çünkü niye dersen hani ya ailem dil var duymasınlar diye. Yani gırtlaktan söyleyemiyorum. Bağırsam gırtlaktan söylüyorum, daha iyi söylüyorum.
Ben de söyleyeyim mi, bir tane gaza geldim ama ben kötü söylerim bak.
<laughs> Gaza mı geldi?
Evet kötü söylerim de ne bileyim söyleyesim geldi. Kafam güzel ya, söylem istiyorsan.
Ha, yok yok estağfurullah.
Söyleyeyim mi? Dinlemek ister misin?
Söyle canım, dinlerim tabii.
Bu gece karakolluk olabilir mi söyleyeceğim sana.
Oo, ağzına yüreğine sağlık, onu severim ben.
Seversen benden sana gelsin. İyi ki varsın.
Sağ ol canım. İyi ki sen de varsın.
Daralır yüreğim, canım çok sıkılıyor. Ey gene gergin saatlerim başladı. Bir deli fırtına kopuyor içimde. Ey gene çılgın arzularım başladı.
Bir deli fırtına kopuyor içimde. Ey gene çılgın arzularım başladı.
Bu gece götüne koyabilirim. Gelip ağzına yarağımı verebilirim. Ey, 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 ey. Bu gece götüne koyabilirim. Varıp götüne sokabilirim. Söyleyemiyorum abi, bu şarkı beni çok duygulandırıyor ya.
Kimsin ya? He?
Bu şarkı beni çok duygulandırıyor abi ya.
Sen, <laughs> Harun dayı sen miydin?